2026 FIFA Dünya Kupası Avrupa Elemeleri E Grubu 4. maçında Kocaeli'de Gürcistan'ı konuk edecek A Milli Futbol Takımı, kritik maçın hazırlıklarını tamamladı. Ay Yıldızlı takımın kaptanı Hakan Çalhanoğlu, 6-1'lik Bulgaristan maçında forma giyerek Yüzler Kulübü'ne girmişti. Milli takımın son çalışmasında Çalhanoğlu için 100. maç pastası kesildi. A Milli Futbol Takımı, 2026 FIFA Dünya Kupası Avrupa Elemeleri İ grubunda Bulgaristan'ı deplasmanda 6-1 mağlup ederek gövde gösterisi yaptı, sıra Gürcistan'a geldi. Ay Yıldızlılar Dünya Kupası yolunda Gürcistan engelini de 3 puanla geçmek istiyor. Türkiye, bugün sabah saatlerinde TFF Hasan Doğan Milli Takımlar Kamp ve Eğitim Tesislerinde Teknik Direktör Vincenzo Montella yönetiminde ilk antrenmanını gerçekleştirdi. Orta YUVARLAKTA pasa sürprizi, Milliler, akşam saatlerinde karayoluyla maçın oynanacağı Kocaeli'ye geçti. Ay Yıldızlılar Kocaeli Stadı'nda hafif bir antrenman için çıktı. Bu sırada kaptan Hakan Çalhanoğlu'na pasta sürprizi yapıldı. Bulgaristan maçında 100. kez A milli takım formasını terleten ve 2 asist yapan yıldız futbolcunun Yüzler Kulübü'ne girmesi Kocaeli Stadı'nda kesilen pastayla kutlandı. Kutlamada TFF Başkanı İbrahim Hacıosmanoğlu da yer aldı, takımda moraller yerinde. Sürpriz karşısında oldukça duygulanan Hakan Çalhanoğlu, takım arkadaşlarına ve teknik heyete bir teşekkür konuşması yaptıktan sonra pastayı kesti. Milli Yıldız, 6 Eylül 2013 tarihinde Andorra ile Kayseri'de oynanan 2014 Dünya Kupası eleme grubu karşılaşmasında ilk kez milli formayı terletmişti. Çalhanoğlu, ay yıldızlı formayla çıktığı 100 maçta kariyerinde 21 gol ve 16 asist kaydetti.